Evet arkadaşlar, geri döndük.
Give me his wallet.
What?
Part ikideyiz.
Hey, get off.
Quit struggling and concentrate on the road. Here you go, Mike.
Carl Johnson, huh? All right, I've seen enough here.
Hey, it was a dub in there. Better still be there when I check it.
Shut the fuck up.
Bu video arkadaşlar yine böyle kısa sürecek part ikiyi. Eve gidip kaydetmeye de göstereceğim ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Şuradan şöyle aşağı iniş var mı? Var. Tamam. Hı. Geldik. Şunu hemen bırakalım. Tamam.
Okay, Carl Johnson. You did good today.
Man, now shake the spot. We got shit to talk about.
Tamam. Hemen eve gidip kaydedelim ve bu videoyu da burada bitirelim. Hı. Hemen gidelim arabada. Şöyle. Al işte ya.
Fantastic, you hit.
Geldik yine şu polislere çattık arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Hemen şu eve gidip kaydedelim. Gidelim de kaydedelim. İkide bir aynı şey söyleyip duruyor. Gidelim de kaydedelim. Farklı bir şey gelmiyor ki aklıma arkadaşlar konuşacak yani artık. Videonun birinci partında, yani birinci bölümünde çok konuştuk. Heh, geldik eve kaydedelim ve bitirelim bu videoyu da.
Appreciate that. Thanks.
Evet. Geldik. Evet e, arkadaşlar, izlediğiniz için herkese çok teşekkürler ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.